Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsanın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yanınızda ben okuldayken aklıma çok güzel bir fikir geldi. Biliyorsunuz ki bezelye. Bezelyeyi böyle açtığınız zaman içinden böyle yuvarlak yuvarlak şeyler çıkar ya, asıl bezelye. İşte ben bunun o gün evini yaptım bugün. Okulda yaptım, eve getirdim. Evde de kalan işlerimi tamamladım ve şimdi bunu bu evi sizlere tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar içindekiler o kadar minik oldu ki yanıma elime alamayacağım o kadar minik şeyler var. O yüzden cımbızla getirdim. Minik bir bezelye evi yaptım. Çok minik olan şeyleri cımbızla alacağım. O zaman hadi bezelyemizi açalım. Evet. Bezelyelerimiz 1, 2, 3 tane. 3 tane bezelyemiz var ve bunların içinde minik minik odalarımız var. Şimdi açıyorum ilk odayı. İlk odada minik köpekçiğimiz var. Çıkartayım ben onu. Böyle bir lacivert bir pijaması var. Şimdi bunun kıyafetini değiştirelim. Bir tane böyle yeşil bir elbise, bir tane de böyle sarı üstü pembe pantolonlu bir şeyimiz var. Ben pijamasını çıkartıp ona bir yeşil elbise giydirmek istiyorum. Köpeğimize bu şekilde mayosu var. Bunu da yapıştıralım. Şimdi ise ikinci odamıza geçelim. Bu odayı kapattık. İkinci odamıza geçelim. İkinci odamızda da şu şekilde bir banyo var. Şimdi bu banyoda tuvaletini yapabilir. Elini yüzünü yıkayabilir sabah uyandığımızda ve dişlerimizi fırçalayabiliriz. Diş fırçamızı alalım. Diş macunumuzu da alalım. Bu şekilde çok minikler arkadaşlar. Bir elimde göstereyim isterseniz. O kadar minikler ki elimde bu şekilde gözüküyorlar. Böyle. Dişini böyle sıkıp fırçalayabilir. Elimde duramıyor, o kadar minik ki. Bu odada bu şekilde. Şimdi üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü odamızda bu şekilde böyle şeylerimiz var. Bu şekilde tenceremiz, tavamız var. Burada oturup yemek yiyebilir. Burada da buzdolabımız var. Bunları mesela çıkartayım. Böyle buraya koyup yemeğini pişirebilir. Bu şekilde. Buzdolabımız da bu şekilde. İçine bir şey daha yapmadım. Yapınca şortunu çeker atarım ben. Bu şekilde. Akşam olunca yine dişlerini fırçalayabilir. Dişlerini fırçalayıp bu şekilde tuvaletine girip sonra birinci odamıza gidip bu şekilde elbisesini çıkartıp pijamasını giyebilir ve yatağına gidebilir. Giydirelim pijamasını. Bu şekilde pijaması var. Zaten çekmiştik. Deve yatağını yatıralım bunu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videomu beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.